Söz konusu düğün olunca tercih edilen şehir İstanbul. İstanbul 166 bin düğünle dünyanın en çok düğün yapılan şehri seçildi. İstanbul'u izleyense dünyanın en kolay evlenilen şehri Las Vegas.
Geçen yıl tam 166 bin düğüne ev sahipliği yapan İstanbul bu rakamla Las Vegas'ı bile solladı. Düğün.com adlı internet sitesinin verilerine göre Las Vegas 114 bin düğünle ikinci sırada kaldı.
Las Vegas'ın o kadar yüksek olmasının nedenini söylüyorum. Orada bürokratik hiçbir şey yok evlenmek için. Herhangi bir yere gidip hemen 2 dakikada evlenebiliyorsunuz. İstanbul'da böyle olmasının nedeni genç nüfusun çokluğu tabii ki. Bir de evliliğin hala örflerimizde, adetlerimizde, geleneklerimizde, göreneklerimizde bir yeri olması.
İstanbul'da yapılan düğünlerde prosedür kadar harcamalar da çok. Ortalama bir düğüne 200'den fazla misafir geliyor ve yaklaşık 25 bin lira harcanıyor. Hal böyle olunca da düğün pazarının hacmi 30 milyarı buluyor.
Düğün alışverişi, mobilya ve beyaz eşya haricinde 10 bin lira ile 30 bin lira arasında oynuyor.
İstanbul'da evlenenlerin %40'ını ise yabancılar oluşturuyor.
Arap ülkelerinden çok gelen var, İran'dan çok gelen var. Bir de işte Bulgaristan, Yunanistan, bütün o ülkelerden gelenler çok var. İstanbul güçlü bir yer. Özellikle son senelerde İstanbul'daki genç tasarımcıların gücü İstanbul'u bir marka şehir yapmaya doğru götürüyor.
Oscar'ın habercisi.